Ünlü şarkıcı Ebru Polat, Çıngıraklı albümü görücüye çıkarmasının ardından şimdi de sevgilisi olduğunu duyurdu. Yeni sevgilisinin en yakın arkadaşı olduğu söylenen Ebru Polat'ın yaptığı paylaşımda coşkusunu gösterdi. Onun magazin gündeminde gerek evine gelen faturalarla gerekse evlat edindiği ayı haberleriyle görmüştük. Ama en çok aşk haberleriyle manşetlere taşınmıştı. İşte Ebru Polat'ın kalabalık aşk listesi. 30 Haziran 1983 tarihinde dünyaya gelen Ebru Polat, İzmir'in kızları güzeldir sözünün örneklerinden. Sanata ve eğitime her zaman düşkün olan şarkıcı genç yaşlarda bale eğitimi aldı. Müzikle ilkokul korosunda tanıştı ve daha sonra eğitim hayatını müzikten farklı alana çevirerek hukuk okumaya karar verdi. 2005 tarihinde Doğu Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesi eğitimi başarıyla tamamlayıp bir süre avukat olarak görev yaptı. Avukatlığı bırakıp kariyerini müzik üzerine kurmaya karar verdikten sonra Londra'ya giden Polat, bu şehirde bulunan Sanat Akademisi Royal'de müzik eğitimi aldı. Eğitimini tamamlayıp Türkiye'ye döndükten sonra 2008 yılında Çok Geç'i piyasaya sürdü. Böylece şöhret kapılarını yavaş yavaş araladı ve ismini ele güne duyurmaya başladı. Bunun sonucunda peşine bir sürü yakışıklı dizilmesi de kaçınılmaz oldu. Şansını Fenerbahçe'nin efsanevi futbolcusu Roberto Carlos'tan yana kullandı. İkili bir süre görüştükten sonra Ebru Polat'ın adı yine Fenerbahçeli bir isimle anıldı. Bu isim Selçuk Şahin oldu. Çeşme'de beraber tatil yapan ikilinin ilişkisi 2 yıl sürse de etkisi uzun süre devam etti. İbrahim Çelikkol'un da aralarında olduğu arkadaş ortamında otururken Selçuk Şahin ve futbolcunun nişanlısı ile karşılaştı. Futbolcu nişanlısını eve gönderdikten sonra öfkesini yenemedi ve Çelikkol'la tartıştı. Bu durum magazin gündeminde çok konuşuldu. Oysaki Selçuk Şahin uğruna bar basan Ebru Polat'ı çok çabuk unutmuştu. Şarkıcı gönlünü Beşiktaş'ta top koşturduğu yıllarda şöhret olan Ahmet Dursun'a kaptırdı. İkili Bebek sahilinde futbolcunun son model spor arabasıyla tur atarken objektiflere yakalandı ve kırmızı ışık yüzünden gazetecilerden kaçamadı. Bu futbolcu serisi arasında Mesut Özil de yerini aldı. İngiliz Sun gazetesi Polat'ın Özil ile 2008 yılında Özil'in erkek kardeşi Mutlu'nun düğününde sahne aldığında tanıştığı belirtildi ve Ebru Polat'ın Mesut Özil ile akan burnu yüzünden birlikte olmadığı iddia edildi. Bu karışık olay Ebru Polat'ın özür dilemesine kadar sürdü. Futbolcu aşkları ile gündemi sürekli meşgul eden seksi şarkıcı, sevgilimin tek gecelik ilişki yaşamasına karşı değilim diyerek tepkileri de üzerine çekti. Daha sonra bu sözlerini yutturan bir aşk yaşadı. Bir mekanda yemek yiyen iş adamı İrfan Kara ile görüntülenen Ebru Polat kısa süreli panik yaşadı. İrfan'la yaklaşık bir yıldır birlikteyiz ve çok mutluyuz. Dünyanın en tatlı adamı ve beni aldatmasını kaldıramam, dedi. Aldatma olmasa da nişanlandıkları bilinen ikilinin ilişkisi İrfan Kara'nın adı cinayet Olaylarına karışınca bitti. Böylece her yaptığı olay olan şarkıcı Ebru Polat, Star TV ekranlarından yayınlanan Demet ve Alişan'ın Sabah Sabah programına konuk oldu. Samimi açıklamalarda bulunan Polat, 6-7 ay çok ciddi bir birlikteliği olan kişinin evli olduğunu öğrendiğini itiraf etti. Hatta Madam şarkısını da onun için yazdığı söylendi. 2016 yılında da adı Ahmet Doruk ile anılmaya başlandı. İkilinin sır gibi saklanan ilişkilerinde de ayrılık çanları çaldı. Ebru Polat'ın psikolojik şiddet görüyorum demesi üzerine ilişki bitti. Kısa süre sonra ikinci şansını da deneyen çift yine uyumu yakalayamadılar. Bu durum artık Ebru Polat için hiçbir erkekle beraber olamaz dedikodularına yol açtı. Tam da o dönemde şarkıcı verdiği bir röportajda bir kadına da aşık olabilirim, sevebilirim, iki kadın birbirini sevebilir diyerek herkesi şaşırtan bir açıklamada bulundu. Takvimler 2018 yılını gösterdiğinde ise yine Ebru Polat sosyal medyanın da diline düştü. Ünlü bir iş adamının şarkıcı Ebru Polat'a evlenme teklifi ettiği ve Ebru Polat'ın bu teklife hayır yanıtı verdiği iddia edildi. İstanbul Kuruçeşme'de bulunan lüks bir otelde 500 balon, 200 gül ve 1000 tane mumla hazırlanan evlenme teklifini sosyal medyadan paylaştı. Ünlü şarkıcı bu duruma başkasını seviyorum, onun dönmesini bekliyorum, 2 aydır ayrıyız cevabını verdi. Teklifi yapan iş adamının kim olduğunun bilinmemesi, fotoğraflarda hiç görünmemesi ve Polat'ın verdiği bu cevaba akıllara acaba Ebru Polat kendi kendine mi evlilik teklif etti sorularını da getirdi. Ama büyük olayı bu olmadı. Ünlü popçu ailesiyle gittiği Dubai tatilinden paylaştığı lüks karelerle gündem oldu. Seyahatin sebebinin aşk olduğu bir süre sonra ortaya çıktı. 7 yıldızlı Burj Al Arab Otel'de kalmaya başlayan Ebru Polat, turuncu renk Lamborghini ve yatını gördüğümüz gizemli biriyle aşk tatili yapıyordu. Bu kişi gezi olayları sırasında elindeki palayla göstericilere saldıran, daha sonra ise kuzeni tarafından kendisini öldürmeye azmettirmekle suçlanan firari saldırgan Sabri Çelebi çıktı. 2020'nin sonlarına doğru geldiğimizde ise Ebru Polat, hayatımda yakın gördüğüm kim varsa sildim, sevgiliyse ayrıldım, kankaysa küstüm, beni hak etmiyorsunuz, yeni arkadaşlar tanımanın vakti geldi şeklinde konuştu. Ama anne sözü dinlemeyip gönlünü yakın arkadaşı Tolgahan Yıldız'a kaptırdı. Polat birlikte çekilen karelerini takipçileriyle paylaştı. Paylaşımlarının ardından ünlü şarkıcıya soru yağdı. En çok da bir önceki eski sevgilisi olduğu düşünülen kişi merak edildi. Polat takipçilerinden gelen soruya samimi bir yanıt verdi. 37 yaşındaki Polat açıklamasında aramızda çok yaş farkı var. Kendisi 26 yaşında. Ailemden onay çıkmadı. İtirafında bulundu. Umarız bu Ebru Polat'ın aşk yolunda atılmış son adım olur.